Engin gitti mahkemeye başvurdu. Ya gelecekler dedi, burada bu işi aklayacaklar ya da ben bu lekeyle yaşayamam dedi. 4.5G ile Zonguldak'a bağlanıyoruz. Yılmaz Bey konuşacak. Bakalım Yılmaz Bey neler açıklayacak. Yılmaz Bey.
Buyurun.
Nasılsın Yılmaz Bey?
Buyurun. İyiyim Seda Hanım. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun, iyiyim. Damadınız Engin mahkemeye başvurdu ve Hicran'la ayrılık kararı aldı.
Sizden de.
Bunda da sizin etkiniz çok büyük. Hicran buradan seslendi. Annem dedi gelsin beni bu işten kurtarsın. Benim yuvam yıkılıyor dedi. Siz ne diyorsunuz babası olarak Hicran'ın?
Şimdi ben istediğim Fikriye Hanım bu ekrana çıkıp söylediği lafları geri alması lazım. İkincisi Hicran da ona söylediği lafları geri alması lazım. Orada birbirlerinden özür dileyip efendime söyleyen barışmalarını istiyorum.
Birbirlerinden.
Yuvalarına dönmelerini istiyorum onları.
Bu kadar basit yani.
Yuvalarına derken baba.
Ya sen kocanla gidersin, annen de yanıma gelir. Başka ben ne yapacağım? Benim elimden tutun kızım, benim elimden
Fikriye Hanım.
Baba o hiçbir zaman olmayacak.
tutun.
Sen buna niye inanmıyorsun? O kadın yolunu çizdi. Bu hiçbir zaman olmayacak.
Fikri.
Gelsin 3-5 gün milleti kandırsın, gene kaçıp gidecek.
Ya ta hala bak.
Annem nerede ki Hicran? Babanın yanında değil mi?
Hayır gitti. Gene gitti o.
Ama bak Hicran, Hicran kızım bir şey diyorum sana bak.
Söyle söyle.
Dinliyor mu?
Dinliyorum ben seni.
Ha. Bak ben senden kızımla rica ediyordum. O senden öyle bir şey yaptığı zaman gelip de orada konuşursa ben bunları böyle böyle kızgınlıkla yaptım derse sen de diyeceksin ki ben de ona kızdım da öyle yaptım bu işleri deyip orada barışsanız iyi olmaz mı kızım?
Baba bunu yapmamı annem mi senden istiyor, sen mi kendi kafandan mı bunu istiyorsun? Yani ben bunu yaparsam geri mi dönecekmiş sana?
Vallahi billahi annenin haberi yok bu işten. Annen buradan gideli kaç gün oldu, beni bıraktı gitti. Ben evde kendimim şu an. Vallahi billahi haberi yok bak.
Tamam ama benim söylediklerimin hepsinin gerçek olduğunu sen biliyorsun. Ben nasıl böyle bir şey yoktu diyeceğim şimdi bütün kaç milyon insanın karşısında.
Kızım ekranda bir fotoğraf var, görüyorum orada.
Görüyorum.
Hayır hayır, inkar etmeniz şart değil. Birbirinizden özür dileyin diyorum.
Ha, o anneyle sensin. Ben onlara baka baka her gün ağlıyorum, her gün.
Ne?
Ne olur ben dediğimi yapın. Barışın orada. Herkes birer tarafa gitsin.
Baba hiçbir zaman benim
Şimdi o da sana yerine...
Kimin resmi o? Onlar, o resim.
Kim kimle barışıyormuş Hicran?
Benim küçüklüğümle annem.
Annenle küçüklüğün.
Kim kimle nasıl barışıyormuş? Kalkıp bütün Türkiye'nin gözü önünde, kızınıza burada gözümün önünde iftira atıyorsunuz. Ondan sonra oradan barışın diyor. Bu kadar basit mi yani bu mevzu?
Seda Hanım, bu Engin Bey'i alır mısın?
Efendim.
Ben onunla muhatap olmak istemiyorum.
Tabii tabii emredersin. Gözümün içine baka baka burada söylüyorsunuz.
Ha, senden muhatap olmak istemiyorum.
Hastaneye birisiyle geldi diyorsunuz.
Adam,
Ondan sonra orada barışın gelin. Yok ya.
ben demedim. Bak, yalan konuşuyorum.
Senin için belki bu kadar basit olabilir.
Ben demedim.
Benim için olamaz.
Ben görmedim dedim.
İspatlayacaksınız buraya çıkıp da.
Ben görmedim. Fikriye biliyor dedim ama bak. Ben yine sinirleniyorum bak yalan konuşsa.
Niye sen ne dedin? Sen ne dedin? Hastaneye geldi demedin mi?
Ben görmedim dedim.
Tamam o zaman baba şunu olsa söyle. Hani burada tamam şunu olsa
Yok demedim, yalan.
Vay anasını ya.
söyle o zaman. Bak burada herkesin önünde dedin ya, her şeyi bana Hicran'la Engin yaptırdı. Gerçekten biz sana zorla fatura çıkartıp zorla videolar mı çektirdik? Bak bu adam size tepki aldığı için bana da alıyor.
Kızım
Baba sen Tuğra...
bak ben size ne anlatıyorum? Bak. Ben konuşursam hepinize ağır gider. İki sülaleye de ağır gider.
Bana da.
Ama ben hiç konuşmak istemiyorum.
Bana da mı?
Benim dediklerimi yapın. Benim dediklerimi yapın. Barışın, oradan öyle gelin. Ben bunu istiyorum.
Bana da mı ağır gider baba?
Başka hiçbir şey istemiyorum.
Benim için de mi kötü konuşursun?
Bir dakika, bir dakika kızım bak. Kocam diyor ki ben o kişiyi hastanede görmüşüm. Öyle demişim. Öyle bir şey dedim mi?
Sen ilk geldiğinde önce gördüm dedi, sonra
Ben bilmiyorum.
Demedim mi? İlk geldiğinde
Fikriye
annesi görmüş dedi.
söylemedim buraya.
biliyor dedim.
Heh. Evet öyle dedi. İlk geldiğinde ilk önce geldi dedi, sonradan annesi görmüş, ben ameliyattan çıkmıştım zaten
Ben gördüm demedim.
Bu iftiraları benim paramı yemek için yaptılar demedim mi?
dedi.
Ne kadar
Evet, ben görmedim.
Ama biz...
paranı yedik senin?
Ya ben senden muhatap olmak istemiyorum ya.
Söylesene. İşine mi gelmiyor?
Senden muhatap olmak istemiyorum.
İşine mi gelmiyor işine?
Sen konuşma.
Ne kadar paranı yedik senin? Söyle. Sen çok büyük adamsın.
Bunun için muhatap olmak istemiyorum senden.
Tamam baba bak ama...
Çok büyük adamsın sen. Belli kimin adam olup olmadığı ortada.